Abi cana geleceğine mala gelsin, üzülme o kadar be.
Öyle diyorsun da daha benim bankaya borcum yeni bitti. Ben nasıl para kazanacağım?
Boş ver, sağlığın sıhhatin yerinde, yine kazanırsın yine alırsın.
Of of öyle diyorsun da ben çok yoruldum artık. Hayat beni çok yordu.
Vallahi abi elimden başka bir şey gelmiyor. Ben yine bir sanayide tanıdık ustalar var, ona bir göstereyim. Eğer yapılacak gibi bir şeyse yaptırırız, sen sıkıntı etme.
Tamam tamam haberleşiriz. Beni aramayı unutma.
Tamam abi tamam, ben sana haberdar edeceğim, hadi görüşürüz. Vallahi arkadaşlar adama üzüldüm ya. Adamın tır yanmış, şu şekilde ben size göstereyim. Arkaya çekicimize yükledik. Havalar bayağı bir sıcak. Araçta hararet yapmış, kendini soğutamamış. Göstergelerde falan uyarı ikaz lambası vermeyince araç yanmış, içinden kendini zor kurtarmış. Vallahi yazık, birazcık teselli etmeye çalıştım da borcu falan da yeni bitti diyor. Vallahi üzüldüm arkadaşlar ya. Neyse fazla lafı uzatmayalım, biz sanayiye doğru yola çıkalım. Aracımı ben bir çalıştırayım, camları da indirmek istiyorum. Hava bayağı bir sıcak buralarda. Şöyle bir sinyalimizi vereyim. Var mı beni yola alacak? Hadi bakalım lan, bu ne trafik? Bayram değil seyran değil kardeşim ya. Hocam bana bir yol verir misin? Bak adam dondurma götürüyor kardeşim. Bir dondurma verirsen iyi olur. La yol verin ya. Ama biz niye gidemiyoruz? Burada yine niye trafik oldu ya? Sinir stres sinir stres. Havada zaten sıcak. Abi hadi devam edin be. Eyvallah dayıoğlu, sen de yol verdiğin için sağ ol. Ay sinir stres, daha şehirden çıkamadık. Sal beni abi, sal beni. Ulan havada zaten sıcak. Adama da üzüldüm. Vallahi daraldım ya. Şöyle bir adamın yanmış tırını ben size göstereyim. Vallahi sıkıntı arkadaşlar. Havalar da bayağı bir sıcak. Ben de dikkatli gidiyorum. Araç böyle fazla bir ısınmaya başladığında yarım saat kırk beş dakika petrolde bir ara veriyorum arkadaşlar. Hani adamın Renault Premium'u yeni, bizimki eski Ford Cargo. Yani on iki yandıysa var ya, biz direkt ben havaya uçarız kardeşim ya. <laughs> Yüzüme karşı git diyorsun ama sanki gözlerin kal der gibi gibi. Kim arıyor ya? Müzik zevkimin içine etti yine. Alo efendim İsmail abi.
Oğuzhan neredesin? Ne yapıyorsun?
İyi abi ne yapayım? Arkaya bir tane yanmış tır aldım. Sanayiye doğru gidiyorum.
Sana bir şey söyle.
Abi bekle bekle, sesin duyulmuyor. Şu camları ben bir örteyim ya.
Ben yine ihaleye girdim de Scania kırk ayak kamyon var güzel. Bunu almamız lazım.
Abi alalım almaya da arkamda tır var yani. Yanmış, sanayiye gitmem gerekiyor benim. Gelemem ki ben şimdi ya.
Vallahi bunu kaçırmayalım. Benden söylemesi gelmen gerekiyor. Muah, canım benim.
O ne abi, öpücük sesi falan geliyor ya.
Bir şey yok, bir şey yok. Boş ver sen onu. Gelmen lazım. Gel gel.
Abi arkadaki tırı ne yapacağım?
Bir şey olmaz. Onu da getir. Onu da bizim burada eleman götürür.
Tamam abi tamam, sen öyle diyorsan ben geleyim. İyi değil mi? Bir sıkıntısı yok aracın.
Yok yok, araç gerçekten güzel. Yavrum benim, gel seni şuradan bir öpeyim.
Abi o ne ses, öpeyim öpeyim bir şeyler geliyor. Neredesin sen? Yatakta mısın ya?
Ya boş ver sen benim nerede olduğumu, çabuk gel ya. Oh yavrum benim, güzel olmuşsun güzel.
Abi bırak onu da azıcık benle ilgilen. Neredesin sen ya?
Bağırma lan bana, bir aşk yaşattım adını. Konum atacağım, gel işte.
Tamam abi tamam geliyorum hadi, Allah kahretmesin ya.
Hmm, canım benim, dur şuradan da öpeyim.
Ulan İsmail abi telefonu kapat bari ya. Başka bir zaman olsa yüzüme kapatırsın, şimdi öpücük atıyor ya.
Hmm, Ah canım benim, senin en güzel yerin kahverengi gözlerin.
Ulan İsmail abi var ya, sen de az değilsin az. Neyse ben kapatayım bari. Başka bir zaman olsa adam yüzüme kapatır. Şimdi var ya telefonu telefonu unuttu. Ne yapıyor, kim var yanında onu da bilmiyorum. Kendine manita falan mı yaptın acaba ya? Neyse bir gidelim de bakalım arkadaşlar. Bakayım konum nereyi gösteriyor. İleriden sağa döneceğiz. Buradan sağa döneceğiz. Hemen ihale karşımıza çıkacak. Navigasyon o şekilde gösteriyor. Bakalım. Aha bu sağ taraf gösteriyor. Şöyle bir sağ tarafta. Aa tamam tamam İsmail abi burada. Şöyle bir güzelce biz bir aracımızı çekelim. İsmail abinin yanında kim lan öyle? Oo kamyon bu galiba ha. Neyse bir inelim. Scania G dört yüz yirmi kırk ayak. Harbiden iyiymiş ha. Araç lan yalnız fabrikadan çıkmış gibi stok gibi duruyor ya. Oo harbiden süper de arkada yalnız dorsesi falan bir şeyleri yok. Neyse bunu da biz ekletiriz. Ben şu bir İsmail abiyle konuşayım. İsmail abi selamünaleyküm. Ne yapıyorsun ya?
Canım benim, yerim seni yavrum. Aleykümselam Oğuzhan, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Dediğin kamyon bu mu?
Aynen aynen o. Nasıl, beğendin mi?
Beğendim abi, güzel araç, bayağı temiz ya.
Eski jetçiymiş o. Kaza yapmış, ondan sonra yaptırmışlar. Araç böyle stok duruyor.
He, kazalı yani ama abi hiç belli etmiyor. Vallahi orijinal gibi duruyor ya.
Tabi tabi, yoksa ben seni niye arayayım?
İsmail abi sen de ekmeğindesin. Yenge mi bu, kim ya?
Ay oğul utanıyorum. Yengen yengen kendime yeni manita yaptım.
İyi abi ben şu ihale işlemlerini görüşeyim. Ondan sonra bunu alalım ya. Arkadakini de zaten bunu ne yapacağız bilmiyorum ya.
Ben sana bir eleman veririm. O da seninle gelir, onu da o götürür.
Tamam abi tamam, o iş bende. Dur ben bir ihaleyi görüşüp geleyim.
Canım benim yavrum, gel seni öpeyim.
Lan İsmail abi var ya az çapkın değilsin ya. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. üç yüz elli bine Scania G dört yüz yirmimizi aldık arkadaşlar. üç yüz yetmiş beş bin dediler de aracın hasar kaydı falan bayağı çok. Hani araç temiz gözüküyor tamam da bayağı büyük bir jet kazası atlatmış arkadaşlar. Şöyle ben bir size aracın sağını solunu göstereyim. Gidelim aracı bir yaptıralım. Sanayiden arkaya şuna bir dorse falan bağlayak. Bu ne lan böyle, çok çirkin gözüküyor böyle. Faruk sanayiye doğru gideceğiz. Hadi sen önden git, ben senin arkandan geleceğim. Şöyle bir aracın içine de geçelim arkadaşlar. Aracın içi ooo lan harbiden temiz stok ha. Şöyle bir kontağımı açayım, marşımı yapayım, bakalım sesi nasıl. Oo sen ne diyorsun be? Harbiden sesi de bayağı bir iyiymiş. Ey maşallah, ey inşallah güzel bir şey olur bundan da. Allah utandırmasın diyerekten yavaştan yola çıkalım. Sanayiye gidelim. Hem şu öndeki Rene Premium bırakacağız arkadaşlar. Görüşürüz İsmail abi, kendine iyi bak.
Sağ ol canım, görüşürüz.
Eyvallah eyvallah abi, görüşürüz. Şöyle bir tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar. Oo harbiden sesi bayağı bir iyiymiş arkadaşlar. Bakalım modifiyeden sonra ne olacak bu? Jet'e giderken kaza yapmış arkadaşlar. Ondan dolayı da böyle bir tekrardan araç yapılmış. Bakalım bizim de bir elimiz ayağımız dokunsun buna. Güzel bir modifiyesini yapalım. Jetçi olsun arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Siz bu ikinci el araba almayı, kamyon almayı falan çok sevdiniz. Son gaz devam ediyoruz. Açıklama kısmında yine kullandığımız bütün modların indirme linki var. Emeğe geçen herkesin eline emeğine koluna sağlık. Böyle ben bir camları indirmek istiyorum da araç çok güzel bağırıyor. Lan ne oldu ona? Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz önce dış güçler tarafından bir müdahale oldu ve öndeki Ford Cargo ahirete doğru gitti. Ama geri geldi gördüğünüz üzere. Yapıştırdık, sanayiye doğru gidiyoruz. Ya böyle şeyler olabiliyor. Multiplayer'da modlu videoları çekerken İlla ki olacak, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun, nasip kısmet. Sanayiye doğru gidelim. Bizim Scania'mızı yaptıralım. Şu Renault Premium'u da bırakalım arkadaşlar. Bakalım ne oluyor, hep birlikte göreceğiz. Ama araç harbiden güzel ya. Stokluğu falan çok iyi. La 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 la. Allah, arkaya bakıyordum. Az kalsın kaza yapıyorduk ya. Ulan maşallah dediğimiz otuz saniye yaşamıyor. Araç çok güzel dedim. Az kalsın bizim kargoya giriyorduk. Ay vallahi çok korktum ve kendimi hemen sağ tarafa attım arkadaşlar. Vallahi aklım çıktı arkadaşlar ya. üç yüz elli bin verdim daha. Az kalsın üç yüz elli bini çöpe atıyorduk. Sanayiye de geldik inşallah. Öndeki Renault'u bir gösterelim. Bizim Scania'yı da güzel bir modifiye edelim beraber. Jetçi yapalım arkadaşlar. Jettir baba diyelim. Bak görüyor musun? Ford Cargo güzel bir şekilde girdi. Ben de şöyle bir gireyim içeri. Kenara çekelim. Evet, sanayiye de geldik arkadaşlar. Şu Renault'u bir göstereceğim öncelikle. Ondan sonra bizim Scania'yı da beraber güzelce bir modifiye edelim. Ben şu ustayla görüşeyim. Araçlarımızı içeri alalım. O sırada da şu Renault'u indirsinler. Hadi modifiye ederken görüşürüz. Bakalım aracımızı nasıl modifiye edeceğiz. Bunlara hiç dokunmuyoruz. Burada V sekiz egzoz ve kurt egzoz var. Kurt egzoz taktıralım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere önceki bölümlerde egzozdan <laughs> ceza yemiştik ama hala da egzoz taktırıyoruz falan. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bedelini ödedik sonuçta. Cezasını ödedik. Şöyle aracın rengi yine beyaz kalsın. Stok olduğu şekilde. Araca şöyle güzel bir jant takalım. Krom jantlarımızı taktıralım. Ama araç var ya efsane olacakmış gibime geliyor. Şuraya da krom tak. Ön jantı da bir Scania kapağı takalım. Bildiğiniz üzere bizim Ford Cargo'ya da takmıştık. Buraya da tak abi Scania kapağını. Şimdi aracın en önemli kısmı arkaya doğrusu kasa eklememiz arkadaşlar. Şöyle hemen gelelim. Karoser var. Karoser iki var. Normal Thermo King var. Yani soğutuculu frigo dediğimiz dorse. Bir de normal renklendirilebilir hali var. Ben normal şöyle bir jetçi olduğumuz için karoser ikiyi takacağım arkadaşlar. Arkaya da gördüğünüz üzere boş kasalarımız var. Hıyarlar var. Hıyar da ekleyebiliyoruz yani. Patlıcan var. Tomruk var. Yağ tenekesi var. Biz normal aracı yeni aldığımız için aracımızın arkası boş olacak. Bu videoda jete kalkmayacağız. Ön tarafına geldiğimizde ise ön tarafında yapacağımız bir şeyler var mı diye bakıyorum. Plakalı krom borumuz var. Normal kromumuz var ve şöyle var. Hangisi güzel olduğunu bilemedim. Bu şekilde olsun ya. Şuralarımıza yine kırmızı ledlerimizi takalım arkadaşlar. Araç bayağı bir bol ledli olacak. Şöyle hızlı hızlı ledlerimizi de güzel bir şekilde takalım. Bayağı da bir led taktım arkadaşlar. Aracın ledi var falan yani. Yani ledin aracı var. Trafo oldu. Bu araca elektrik faturası kesilir yani. Şuna bak kardeşim. Taktığımız ledlere bak ya. Kapı altı kromları var. Buraya da güzel bir ledlerimizi takalım arkadaşlar. Kırmızı kırmızı. Araç kırmızı olsaymış bayağı iyi olurmuş. Hani rengiyle pek fazla oynamadım. Beyaz da güzel duruyor çünkü. Evet arkadaşlar bakın panjurdaki slotlara bak ya. Efsane bir slot seçeneği var. Şuralara şöyle bir yapalım. Alta doğru da V şeklinde inen bir panjur slotlarımızda ledlerimiz olsun. Toz değil muzdur baba. Bir sonraki bölümde de inşallah bununla jete kalkabiliriz. Bakalım nasip kısmet hayırlısı diyelim. Şöyle bir buraya da ledlerimizi taktık. Buraya da böyle plakamızı ekleyelim. Kaplan yazalım şöyle bir. Ey maşallah hey. Üst kısma da krom borumuzu ekleyelim abi. Buralara ne var? Bakayım bunlar neymiş? Hella slotu eklersek Hella slotumuz da daha güzel olabilir gibi. Üste şöyle sağa sola bir tane Michelin bebeklerimizi ekleyelim. Bu ortalarda güzel bir lambalarımızı eklersek var ya, tadından yenmez. Şöyle güzel bir gerçekçi olacak arkadaşlar. Fazla abartmadan güzel bir modifiyemizi yaptık diye düşünüyorum. Vallahi süper oldu ya. Şöyle büyük açıdan bakalım. Oy vallahi G dört yüz yirmi tam bir jet oldu, jet. Aracın arkasına doğru gidelim. Arka tampona falan bakalım. Ondan sonra sanayideki işimiz bitmiş olsun. Şöyle bir bakalım. Krom stopluk var. Plastik stopluk var. Şurada ne varmış? Aksor stop, hamburger stop, man, streamline var. Normal şu streamline olsun ya. Arkaya da şöyle bir paspas ekleyelim abi. Paspasımıza da güzel bir ledlerimizi döşedik mi var ya, bizden iyisi yok. Bayağı ledli bir araç oldu ya. Buralarda buralara gerek yok arkadaşlar ya. Bu neymiş? Flaşör, evet. Flaşörlerimizi de ekledik. Güzel bir oldu. Aracın arkadaki duruş da bu şekilde. Farlarımızı da şöyle bir yakalım. Büyük ekrana alalım. Evet, bence hoş oldu. Siz de yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Vallahi süper oldu. Şuna bak be. Ey maşallah. Jettir baba. Taktığımız aksesuarların sanayide ödemesini yapalım. Yavaştan yola çıkalım arkadaşlar. Aracımızı dışarı çıkardık. Renault Premium'u da indirmişler. Onunla alakalı biraz sonra ustayla görüşmeye gideceğim de araç bayağı iyi duruyor ha. Ulan var ya, harbiden süper olmuş. Bak bak, jantları bile parlıyor. Buna fırfır da takarız ilerleyen bölümlerde. Gerçekten süper ama şu ledlere bak be. Şöyle bir düğmeden ledlerini yakayım. Düğmeye basayım. Oy, harbiden süper. Uzaktan kumanda sistemi de bağlattım arkadaşlar. Aracı düğmeye bastığımızda ledlerimiz de yanıyor da sen ne diyorsun böyle ya? Harbiden süper bir araç. İki tane Türkiye klasiği Ford Cargo ile Scania G dört yüz yirmi. Yanımızda bir de Axor olsa efsane olurdu. Vallahi süper. Ben şu Renault Premium hakkında ustayla ben bir görüşeceğim. Bu ne lan böyle? Lan bu Renault Premium'u yanan adam değil mi? Allah lan, ne ara buraya geldin kardeşim ya? Arkadaşlar görüştüm de pek olumlu haber alamadım ya. Ben şu tır yanan adama bir geleyim. Dayı selamünaleyküm.
Aleykümselam, ne oldu bizim tır?
Vallahi abi üzülerek söylüyorum da o araç pes ya. Maalesef kusura bakma.
Ne diyorsun sen ya? Ne yapacağım ben ya? <laughs>
Dur abi dur, ağlama, her şerde bir hayır vardır, yapacak bir şey yok. İşsiz kaldım, ben kim işe alacak şimdi, kamyonum da yandı. Dayı ben sana şöyle bir kartımı vereyim. Benim böyle bir ikinci el kamyon alanlarım falan var. Elimize güzel bir araç düşerse sana uygun fiyata satarız.
Tamam tamam, beni arama, unutma beni.
Tamam dayı tamam, hadi görüşürüz. Kendine iyi bak, dikkat et, fazla da üzülme. Vallahi arkadaşlar üzüldüm adama ya. Lan burada güzel Volvo'lar varmış kardeşim. Oy şunlara bak ne güzel duruyor ya. Bizim çırağı da söyleyelim, o da kargoyu alsın. Yavaştan eve doğru gidelim arkadaşlar. Güzel bir video oldu, güzel bir aracımız oldu inşallah. Böyle bir tekrardan ben bir Scania'mın içine bineyim. Abi marşımı yapmak istiyorum çünkü kurt egzoz taktırdım. Bakalım egzozumuzun sesi nasıl? Kontağımızı açalım. Marşımızı yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Marşımızı da yaptık. Araç güzel çalıştı bu arada ha. Oo, sesi falan bayağı iyiydi arkadaşlar. Bana biraz stokmuş gibi geldi sesi ya. Bundan da ceza yemeyiz herhalde. Kargocu hadi sen devam et bakalım. Eve doğru yapıştırıp gidelim. Hadi bakayım. Böyle bir yavaştan sanayiden yola çıkacağız. Ford Cargo'yu da önümüze aldık. Yalnız Renault yapılsa iyi olacaktı ya. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Her şerde bir hayır vardır da. Ulan ne güzel duruyoruz kardeşim. Şuna bak be. Ey maşallah. Allah nazardan, kazadan, beladan korusun. Jet ailemize yeni bir Scania G dört yüz yirmiyi kazandırmış olduk. Toz değil muzdur baba. Hadi bakayım. Ford Cargo yapıştır abi. Basabildiğin kadar bas. Birazcık da gaza basmak istiyorum. Çünkü hani araç kazalı bir araç. Aldığımız araç bildiğiniz üzere arkadaşlar. Aracın motorunda falan bir sıkıntı falan var mı? Hem de onu bir test etmiş oluruz. Kim arıyor yine ya? Efendim İsmail abi.
Oğuzhan ne yapıyorsun? Ne yaptın?
Vallahi abi eve doğru gidiyorum. Bizim bu Scania G dört yüz yirmiyi yaptırdım işte. Arkaya doğru sesini falan karoserini bağladık. Yanmış Renault'da bir şey yapamadılar abi. Onu da hurdaya ayırdılar ya.
Ne diyorsun sen ya? Vallahi üzüldüm. Olsun olsun, yapacak bir şey yok. Nasıl, iyi mi Scania?
İyi abi iyi. Ben bayağı beğendim. Güzel gidiyor ya. Az yakan çok kaçanlardan, ben sana söyleyeyim.
İyi, ben de ne yapayım? Eve geldim işte. Yemek yiyeceğim birazdan.
Tamam abi, ben de geliyorum birazdan eve. Evde görüşürüz o zaman.
Sen eve gelme, eve gelme, misafirim var.
Abi eve gelme de ben ne yapacağım peki?
Sen biraz oyalan, ben sana söyleyeceğim geleceğin zaman.
Tamam abi tamam, hadi öyle olsun. Eve kesin vallahi abi, evde birileri var arkadaşlar. Beni de eve çağırmıyor da ben bir sol şeride geçmek istiyorum. Beni bir sol şeride alın abi. Ne yapalım, biz de bir Karaambar Kamyoncular Derneği'ne gidelim de bir kuru fasulye bari yiyek. Acıktım zaten. Eve de gelme diyor İsmail abi ya. İleride Karaambar Kamyoncular Derneği var, oradadır o. Gidelim bir kuru fasulye falan yiyelim arkadaşlar. Ben şöyle bir sağ tarafa geçeceğim inşallah. Karnım da öyle bir acıktı ki karnım zil çalıyor. Sabahtan beri çalışıyoruz. Öğle yemeğini de kaçırdık zaten. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmında linki var. TikTok'umuza da gelin. Onun da linki var. Şöyle bir Karaambar Kamyoncular Derneği'nde duracağız inşallah. Şöyle ben de bir Ford Cargo'nun yanına durayım. Burada bir Scania varmış. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Efsane bir video oldu yine. Hayırlı olsun, yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın.